Arkadaşlar Fortnite hepiniz hoş geldiniz.
Nasıl sıçayım ya? Bunda silah alma neydi unuttum ben ha.
Uzun zaman sonra. Kanka E ile.
Çok güzel.
Seni canlandırabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar Fortnite'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Vallahi şu anda uzun zaman sonra Fortnite'e gireceğiz ama başka oyunlardan sonra bu var ya inanılmaz tuhaf gelmedi mi?
Hiç alışamadım ya. Ya dibindeyim bakıyorum silah var.
Kafadan yedi. Kanka seni gördüm. Tamam onu da alacağım.
Zaten devam ediyor. Devam ediyor.
Tamam. Bu arkadaşı değilmiş. Yerleri kırıyor. Hiç boşuna yapma. Bir tanesi gitti kanka. Tamam bunu aldık. Kanka bir tane lavuk burada. Bunun arkasında haberin olsun.
Şimdi.
Kanka canı çok az. Kanka başka biri daha sıkıyor kanka. Kanka çok zor durumdayım, canım çok az. Kanka şurada.
Ben can bak can.
Daha gördün mü? İşaretleyemiyorum.
Dur dur dur. Benim nikah kanka ne sıkıyorsun öyle ya?
Kanka kanka bana yardım etmen lazım. Ben şimdi cam, canım da yok. Lan!
Ne yapacağım bu?
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Uzi bir boka yaramaz, haberin olsun. Lan adam buraya yanıcı bomba attı. Karşı binadan yanıcı bomba attı. Lan oğlum defolun gidin lan. Oğlum Allah rızası için bir tane silah ver ya.
Evet.
Tamam ben bir tane aldım. A K'yi aldım. Kanka gördüm adamı.
Adam adam adam
Tamam o direkt öldü. Kanka arkadaşı var.
Oğlum bu ne lan? İki kişi sıkıyoruz adama.
Kanka bir daha var. Şurada yakın bize.
Bakın şurada ben alacağım.
Tamam. Silah almam lazım.
Ya bakalım.
Burada sesi geliyor. Lan! Lan yanımdaymış. Oğlum iki kişi nasıl alamadık adamı?
Kanka ne yapayım?
Çok zor aldık lan iki kişiyi. Kanka adam var şurada var. Sol dolu, sol dolu, sol dolu. Kanka sol iki kişi var. Allah.
Kanka kanka.
Canım az lan. Lan sakın düşme, canım az lan.
Kanka Allah aldım. Yani adam iki tane mermi sıkıyor. Beni nasıl almadı?
Kanka tamam da. Canım çok az.
Oğlum atsa. Evet. P U B G Mobile'den sonra arkadaşlar bu kadar mükemmel bir oyunu tabii ki de oynayamazsınız. Çünkü P U B G Mobile'in rezilliğini asla bırakamazsınız. Onu söyleyeyim.
Zaten korkum bırakıyor.
Bakın. Ama sen de sık. Abi sen de sık, kapışalım işte. Tamam. Tamam, bir delikanlı arkadaşımız gitti şurada. Ve benimle karşı karşıya kaldı. Çok tatlıydı. Bak silah yok işte. Bu oyunda loot'u kısmışlar. Kanka köprüden gelen birisi var. Tamam. Bir daha öldü. Süper. Bana bakıyor mu? Kanka, kanka Wolverine. Kanka oyun bug'a girdi.
Oo,
O gün oyun bug'a girdi. Kur'an çarpsın aldı. Wolverine'in kafasına sıktım düşmüyor. Tamam. Boşuna koyma. Boşuna koyma. Boşuna kalkanını koyma kanka. Evet. Elinde sonunda öleceksin. Onu söyleyeyim. Silahın güzelmiş. Şu canı da alıyorum. Evet. Kanka güzel.
oh.
Tamam, sık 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 güzel. Çok güzel. Canı onun canı, onun canı bitti biliyor musun? Kaçma kaçma, nereye kaçıyor?
Kanka ezdim bir tanesini. Bir tanesi daha burada.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Çok çok kalabalıklar kanka. Sana doğru geleceğim de.
Burada burada burada.
Oğlum ölür o, ölür o. Canı çok az, canı çok az. Sık lan ölsün. Tamam, canı çok az.
Ee, çekmiyor sizi abi.
Adamsın. İki kişi mi aldı?
Pompalısına bak kanka. Pompası tutuyor iki kişi. Bir tanesini ezerek aldım ben de.
Adamsın. Harikasın vallahi.
Pompalısına bak.
Kanka ben bunu değiştiririm.
Araba. Değil mi?
Yok ya. Şeyde işte bak, sağdaki ağlar var ya, oradadır. Ağlara doğru sandı sandı. Haydi güzel bir yere saldıralım artık. Şuraya doğru gideriz. İyi misin sen şu an?
Kanka. Kanka ne oluyor oğlum, burada şey çıktı. Hortum çıktı lan. Her şeyi içine çekiyor.
Oo, oo.
Arkadaşlar bu yeni güncelleme mi?
Ha?
Kanka tırı mırı içine çekiyor kanka.
Abi çek çek çek. Çek çek.
Kanka tırı içine çekiyor arkadaşlar.
Kanka çek çek onu çek.
Arkadaşlar tır içine çekiyor.
Çek çek.
Ulan ne var ne yoksa gitti burası.
Allah çarpsın bu oyun baktım sanki böyle ha.
Abi bu oyun çok yapıyor yani. Harbiden yapıyor. Bu ne oğlum?
Bundaki özellik hiçbir oyunda yok lan. Kanka evin yarısı yok.
Kanka tır ne yapıyor? Hortum durdu mu? Yok kanka durmadı. Dönüyor galiba hortum. Ananı satayım. Hortuma bak ya.
Korku girsin.
Kanka hortum yok etti lan haritayı. Allah Allah. Arkadaşlar kalan sayısına dikkatli bakın. <laughs>
Neredesin?
Lan adamlar araba. Kanka araba tır.
Fazla şey yok ha. Mermi yok valla. Eskiden Fortnite'ın mermisi yok ya. Oyun bir kişi var senin mermi yok ya. Allah.
Oğlum sen geri zekalı mısın oyun ya? Kanka arkadaşlar yanımda. Arkadaşlar bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Lan oğlum yapma ya. Kanka buradaydın sen. Neredesin? Göster bakayım. Burada. Tamam. Anonim gitti. Yemin ederim böyle güzel bir Spider-Man kıyafeti olamaz. Lan oğlum o ne?
Bunu o en sonunda oldu.
Kanka buna bulaşmayalım bence. Ben indim. İçeri şey atıyorum buna. Lan kurtlar beni yiyorlar. Kurtlar beni yiyorlardı. Lan kurtlar beni yiyorlardı, arabaya biniyordu. Kanka sağımızda adam var. Kızdı mı o? Kanka kızdıysa harika. Kanka bir şey atıyor lan, bir şey atıyor.
Oha
Lan kaç lan kaç.
Biri patlattı ya.
Ciddi misin?
Allah. Hala atıyor.
Kanka bence çok kötü kızdı, kaçalım. Önümüzde adam var.
Tamam.
Hala sıcak ya.
Tamam, bunu uçurdun mu? <laughs>
Burada lootlarız.
Arkamızdan kurt geliyor kanka, şu kurt ne yapalım ya? Lan oğlum bu bize denk getiriyor kanka, bize denk getiriyor, inme inme. Kanka Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın mahvetti bizi.
Spiderman, Spiderman, Spiderman.
Oo. Kanka o ne atıyor öyle? Tamam.
Tamam.
Ha, harikasın. Harikasın. bin dört yüz otuz asist aldım lan galiba ben de.
Kanka bu ne oğlum? Ya sıkacağım senin ağzına ya.
Oğlum vallahi ben de sıçacağım bunun ağzına ya.
Oo yukarı gördün mü?
Tamam.
Adamsın.
Bir daha bir daha var. Lan.
Kanka izliyorum ölmüyor.
Lan bende dön açım yok. Tamam, harikasın harikasın ya.
Ezdim. Oğlum bu araba benim var ya bitiriyor ya.
Bir daha var, bir daha var.
Nerede? Kanka.
Kanka arkamızda. Şuradan sıkıyor. Kanka benim canım canım bayağı az. Kanka canım çok az. Canım çok az, öldüm. Düştüm. Lan vurma oğlum, bir mermi ya. Bir mermi ya. Bir mermi.
Bir.
Ya
Nikah lan. Bize kafadan sıkıyoruz ya. Yukarı uçan var mı?
adamı görebiliyor musun diğerini?
Yok. Bakayım. Seni vurdum burada. Ne yapıyorsun o?
Geldim yanına. Heh, aynen harika yere geçtim. Lan burada. Burada canım çok az, canım çok az. Direkt ha, karşıda.
Peki. Ha gördüm gördüm.
Tamam. Adamın dibisin.
Çektim.
Süper, harika.
Kim alıyorsunuz lan?
Uf.
Aslan.
Aa. Ha, ben de pompalı aldım. Tamam. Kanka biri geldi.
Burada burada burada.
Tamam. Tamam, bir, bir kişi gitti. Şimdi kaldı diğerleri.
Evet burası.
Yanında mı? Nerede? Kanka iki kişiyi birden aldım.
Kanka kanka.
Lan o adamsın lan.
Alırsınız.
Lan adam bam bir tane vur gitsin ya direkt. Orada bir kişi, iki kişiyi aldım aynen. O yerdekini de vurursun. Düşman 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 solda. Adamsın. Gel bakayım şöyle.
Evet evet.
Hayır gördüm gördüm. Kanka arabalı.
Ne oldu?
Arabalı.
Ne oldu kardeş?
Arabalı arabalı bizi ezmeye çalışıyor.
Bu araba sıkıntı vallahi.
Mermi dolu. Mermi dolu. Kanka mermi kalmadı. Kur'an çarpsın mermi kalmadı.
Kanka adam akıllı silah yok. Pompalı var.
Allah yandık. Yandık. Vallahi yandık. Oğlum yandık. Ara mermim yok.
Öyle pompalı var silah yok.
Seni almaya geleyim mi arabayla?
Yok yok. Ağzına sıçtı kanka.
<laughs> Nasıl lan?
Ama arkadan bir adam.
Ya orada.
Vursana şunu.
Lan oğlum ya dükkanın içine girdim. Lan yardım et. Lan yardım et lan.
Kanka izlemiyorum.
Lan ben, Allah çok yardım et. Öldüm. Edersin, edersin. Arabayı patlatacak, arabayı patlatacak. Silah var. <coughs>
Ağzına sıçtı.
Vurursun, vurursun. At lan. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Vur adamı. Sakın dikkat, sakın acele etme. Oo arkadaşlar şu an aksiyon. Ah be olsun.